Parti meclis üyem, milletvekillerim, değerli ilçe başkanım, belediye meclis üyeleri arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yine bir, bir alanda çevreyle ilgili bir toplantı yapıyoruz. Daha önce Antalya'nın çeşitli alanlarında yaptığımız gibi. Bu çalışmaların bir kısmında başarılı olduk ve püskürttük bu çalışmaları ama bir kısmında başarılı olamadık. Onların istedikleri şeyler oldu. Şu, şöyle bakmak lazım değerli arkadaşlar. Bu kararları kimler alıyor? Bu kararlar herhalde ayet olarak yukarıdan gelmiyor. Bu kararları alan bir siyasi parti var. Onun üyeleri var. Böyle kupon arazileri İstanbul'da, Antalya'da, Antalya'nın çeşitli bölgelerinde masa başında buluyorlar ve orayı kendileri için bir üst konumuna getiriyorlar. Demek ki bu arkadaşlar burada durduğu sürece bu arazileri bulmaya devam edecekler. Biz de bunlara karşı mücadele etmeyi devam edeceğiz. Ancak benim burada söylemek istediğim şey, esas şey şu. Neden bunları toptan bitirmiyoruz arkadaşlar? Hep beraber olup da sadece burası için değil, sadece Antalya'nın bu başka yerindeki maden ocağı için değil, gölet için değil, bunları Türkiye'ye verdikleri zararı sadece doğa olarak değil, başka alanlarda kapsayarak adaletsizlikleri, haksızlıkları, yolsuzlukları, hırsızlıkları bir anda niye bitiremiyoruz? Bizim bunu bitirecek gücümüz var mı yok mu?
Var.
Var mı? Varsa, varsa önümüzdeki günlerde sandık gelecek. Bakın, bir imza kampanyası başlattık. Belki daha bu imza kampanyasına katılmayan arkadaşlarımız da vardır. Amacımız demokratik yollardan gelen bir partiyi demokratik yollardan iktidardan indirmek. Amacımız bu. Bu siyasilerin yaptığı bir karar. O zaman biz de insanlara yaşanabilir çevre hazırlayacak bir iktidara getirmek hepimizin boynunun borcu. Bizim için değil. Sadece bizler değiliz. Çocuklarımız var. Geleceklerimiz var. Daha iyi yerlerde yaşayabilirler. Burası Ankara'dan gelenlerin oturacağı, alacağı bir alan değildir. Bu alan Kalkan ve çevresindeki köylerin, mahallelerin kendilerini denizle buluşturacağı bir alan. O yüzden hepsini onlar alacaklar. Vatandaşlar nerede denize girecekler?
Antalya'nın çeşitli yerlerinde böyle yapıldı. Bakın otellerin arasında alanlar bırakıldı denize ulaşmak için. Hepsini kapattılar. Tamamen vatandaşı denizle arasını kapattılar. Kimse de o bölgeyi aşamıyor. Niye? Öyle bir düzen kurmuşlar ki kime gitsen, kime şikayet etsen onlardan yana tavır alıyor. O yüzden önce bu kararları alan siyasilerin değişmesini sağlayalım hep birlikte. Sadece bunları yaptığımız zaman bizim burada toplamamıza gerek yok. Tamamen doğa için, insan için, çevre için gelecek bir iktidarı sizlerin desteğiyle iktidara getirelim. Var mısınız? Varsak bu işi başarabiliriz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.